Gelin hanım ve damat beyi tanıyorsunuz. Ama huzurlarınızda bir kez daha kendilerini tanıtmak isteyeceğim. Önce gelin hanımlar, gelin hanım adınız soyadınız.
Rümeysa Gök.
Baba adınız?
Mevlüt Gök.
Anne adınız?
Pembegül Gök.
Teşekkür ediyoruz. Damat Bey adınız soyadınız.
Enes Uğur.
Baba adınız?
Maksut.
Anne adınız?
Ayşe.
Evet, sizler evlenmek üzere evlendirme memurluğumuza başvurdunuz. Yapılan inceleme neticesinde evlenmeniz için yasal bir engel bulunmadığı anlaşılmıştır. Evlenme talebinizi bir kez de burada benim değerli şahitlerimiz ve misafirlerimiz huzurunda tekrarlamanızı isteyeceğiz. Önce gelin hanım, Sayın Rümeysa Gök, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadı. Yalnızca kendi isteğiniz doğrultusunda Sayın Enes Uğur ile evlenmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sayın Enes Uğur, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadı. Yalnızca kendi isteğiniz doğrultusunda Sayın Rümeysa Gök ile evlenmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Şahitlerimize de soralım, şahitlik buralar mı?
Şahit olduk. Enes ve Rümeysa kardeşime bir ömür mutluluklar diliyorum. Allah hayırlı eylesin.
Şahit oldum. Bir ömür saadet ve mutluluklar diliyorum.
Ben de şahit oldum. Mutluluklar diliyorum. Şahit oldum. Mutluluklar dilerim.
Evet, ben de Medeni Kanun'un 142. maddesi ve Karabük Belediye Başkanı Sayın Esma Çetinkaya'nın bana verdiği yetkiye istinaden sizi eş ilan ediyorum, mutluluklar diliyorum, tebrik ediyorum.
Evet, ben nikah merasimimiz tamamlandı. Ben Karabük'te Cem Şahin Bey'i lütfederse evlilik cüzdanını çiftine tanıtmak üzere kendilerine vermek istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, kıymetli başkanım çok teşekkür ediyorum. Ben her ikisine de mutluluklar diliyorum. Mikrofondan sesli bir sorun var galiba. Evet, eşim evli olun. Birbirinizi bir ömür boyu sevin, birbirinize karşı anlayışlı olun. Şimdi ben nikah cüzdanını Ali abiye vereceğim. Çünkü aramızda evlilik süresi bakımından en tecrübelimiz o. Belki söyleyeceği bir takım şeyler de vardır. Ben hem sizi hem de ailelerinizi tebrik ediyorum. Mutluluklar diliyorum.
Şimdi tabii Karabük'ün büyük bir felaketini atlattıktan sonra bu mutlu günlerde sizlerle olmak her şeyden önce çok güzel. İşte hayat böyle. Bir bazı gün olacak, sıkıntılarımız olacak, dertlerimiz olacak. Bazı günde mutluluklarımız olacak. Ama şunu bilin, birlikte olduğumuz sürece, el ele gönül birliği olduğumuz sürece, birbirinize sevgiyle bağlandığınız sürece aşılmayacak hiçbir şey olmayacak. Bunu asla unutmayın. Şimdi bu cüzdanı evi en iyi koruyana vereceğiz. Enes. Enes Başkan, burada başkanlık sökmüyor. Tamam mı? Burada evin şeyi belli. Bunu bizim Rümeysa kızımıza verelim. Evi en iyi o korur. Peki hayırlı uğurlu olsun. Allah sizi daima mutlulukla, bollukla, bereketle muhafaza etsin.